Merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Demet Özdemir'in ve Can Yaman'ın yeni paylaşımlarla karşınızdayız. Erkenci Kuş dizisinde oynayan oyuncuların yepyeni görüntülerinin devamının gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim tonlarını açın ki en güzel videolarla karşınızda olaq. Buyurun videomuzu izlemekte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizden bu kadar.